EYT Bağkur emeklilik şartları 2023 değişiyor, 900 günlük fark siliniyor. Bağkur EYT prim eşitleme ne zaman açıklanacak? EYT Bağkur emeklilik şartları 2023 nelerdir? EYT Bağkur emeklilik sistemine dahil olanlara bir güzel haber daha geldi. 3 Mart 2023 tarihinde yasalaşan EYT düzenlemesiyle Bağkurluları sevindirecek bir gelişme daha yaşandı. EYT Bağkur prim gün sayısının 900 gün kadar düşeceği kulislerde konuşulmaya başlandı. Böylelikle EYT'li Bağkurlular daha erken emeklilik hakkı kazanacak. Peki Bağkurlulara müjde son dakika haberi olarak verilen EYT Bağkur primi ne zaman düşecek? EYT Bağkur prim eşitleme şartları nelerdir? 2425 Tarım Bağkur EYT prim düşüşünden yararlanacak mı? İşte son dakika EYT Bağkur gelişmeleri. EYT Bağkur emeklilik şartları değişiyor mu? EYT düzenlemesi beklendiği gibi herhangi bir yaş şartı olmaksızın meclisten geçerek yasalaşmıştı. Resmi gazetede de yayımlanarak kamuoyu ile paylaşılmıştı. Ancak yaş gitmiş yerine prim gelmişti. Prime takılanlar belirtilen prim gün sayısının düşmesini arzu ediyordu. EYT Bağkur emeklilik sisteminde eşitleme gündeme geldi. Bu eşitlemede demek oluyor ki 900 günlük bir fark siliniyor. Bu yapılacak düzenlemeyle Bağkurluların prim gün şartı 7200'e çekilecek. Bu durumda emeklilik için 5 yıllık bir avantaj sağlanmış olacak. Peki, Bağkur prim şartları düşecek mi? Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur primleri eşitleniyor mu? İşte, Bağkur prim eşitlenmesiyle ilgili detaylar. Dolayısıyla 5 yıl erken emeklilik fırsatı sağlanmış olacak. Peki, kimler kapsama girecek? İşte Bağkurluların emeklilik primlerine yeni model gündeme geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, küçük esnafı daha az primle emekli edecek bir model üzerinde çalışıldığını söyledi. Çalışmanın detayları merak edilirken, primlerde Sosyal Sigortalar Kurumu formülünün uygulanması öngörülüyor. Peki kimler kapsamda olacak? Şartlar nasıl değişecek? İşte cevapları. Bakan Bilgin, bu çalışmayı anlatırken, küçük esnafı koruyacak bir modele ihtiyaç var dedi. Bu kapsamda düzenlemenin kapsamında öncelikle berber, kuaför, marangoz, bakkal ve terzilerin de aralarında yer aldığı milyonlarca küçük esnaf yer alacak. Ancak kapsama diğer Bağkurluluların da eklenmesi bekleniyor.
Bu durumda şirket sahipleri ve isteğe bağlı sigorta ödeyenler de kapsama girebilecek. Kısmi emeklilikte prim düşer mi? SSK'lılarda kısmi emeklilik için istenen prim gün sayısı ilk sigortalı olunan tarihe göre farklılık gösteriyor. 8 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanlarda 3600 olan prim gün şartı, bu tarihten sonra iş hayatına atılanlarda 4500'e çıkıyor. Bağkurlulularda ise tarih fark etmeksizin 5400 prim günü isteniyor. Burada da prim gün şartının indirilmesi bekleniyor. Prim eşitlemesi eğer kısmi emekliliği de kapsarsa Bağkurlular 4500 prim günüyle kısmi emekli olabilecek. 900 günlük bir avantaj ortaya çıkacak. Mevcut Bağkurlular da dahil olacak mı? Burada beklenti, halen çalışanları da kapsaması yönünde. Bu durum yapılacak düzenlemeyle belli olacak. Düzenlemeye yasanın çıktığı tarihten sonra sigortalı olanlar şeklinde bir ifade eklenmediği sürece mevcut Bağkurluluları da kapsayacak. Yeni sigortalı olan bir SSK'lının tam emeklilik için 7200 prim gününü tamamlaması gerekiyor.